Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün sizlerle beraber açayım mı?
Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Aç desene. Yeteneksizsiniz YouTube ile karşınızdayız.
Oğlum var mısın yok musun mu açıyorsun?
Ne alaka, var mısın yok musun da?
Tamam açayım mı var mısın yok musun? O kutu açılışı.
Yani kutu açılma, Acun Ilıcalı alıyor, sizden gelenler yapıyor. Böyle yapıyor. Adam bok yollamış. Daha önce Beni Güldür 50 lira adında bir yarışma yapmıştım. Katılamayanlar çok üzülmüş. Abi ikincisini çek dediler. Onun ikincisi gelecek. Ama ödülü yükselteceğiz. Bu sefer 100 lira vereceğiz.
Ananı s**kim düşeceğim.
Ama Hülya Hanım olmaz ki böyle.
Abicim ben Hülya Hanım falan değilim. Ben şeyim.
Sen bugün Hülya Avşar'sın.
Diğeri.
Sensin o kardeşim.
Tamer Karadağ.
Ya Tamer Karadağ'la alaka o da. Amına koyayım. Acun yayında mıyız?
<laughs> Ay götünü ısırırım senin ben. Bayağı bir maziye gittik. Bugünkü yarışmamız şu şekilde olacak. İzleyenlerimiz yani sizler Discord'a geleceksiniz. Bize kamera açarak herhangi bir yeteneğinizi sergileyeceksiniz. İki evet alırsanız da 100 lira para ödülünün sahibi olacaksınız. Bak bu sefer 100'e çıkardık.
Ben olmayanlara gitmeyecek zaten para.
Aynen, iyi yere değindin, değdireceğim sana.
Yani.
Geçen bölüm sıkıntılar yaşamıştık. Valorant parası isteyen oldu. Metin 2 Yank isteyen oldu. Öyle bir şey yok. İBAN'ı varsa atacağız. Yoksa para cepte kalacak. Buğra da evet derse, ben de evet dersek kazanmış sayılacak. Hazır mısın Buğra'cığım?
Evet.
Ama senin de yeteneğin var. Bir tane yetenek gösterir misin başlamadan önce izleyicilerimize?
Ne?
İnanamıyorum. Faruk, kameranı açar mısın öncelikle? Faruk şu anda işi çok ciddiye almış.
Alo. Ha dur.
Dominik'e gitmiş. Dominik'ten bağlanıyor. Açılmadı bir türlü. Nereden katılıyorsun yarışmaya?
İstanbul Büyükçekmece.
Faruk, bize bir yeteneğini göster.
Bir yeteneğimi göstereyim.
100 lira para ödülü var bu arada, onu unutma.
Vallahi ben para ödülü için gelmedim aslında. Öyle yani yo onunla da ilgili de değil de yani öyle muhabbet etmeye falan dur.
Ne için geldin? Şan şöhret için mi?
Muhabbet değil abi, yarışmadayız.
Dur ayağımı kafamın üstünden geçirebilirim bence.
Onu yaparsa bilmiyorum. Evet Faruk şu an
Yaptım.
Estetik abi.
estetik diyorsun.
Vallahi yaptım.
Esneklik değil yani, estetik mi yaptırmış?
Yaptım abi.
Estetik mi yaptın?
Estetik yaptım abi, estetik.
Bu estetik yaptırmış hocam.
Yok artık. Buğra ne diyorsun bu performansa?
Bak bunu herkes yapamaz ha.
Ben iki ayağımı birden de yapabiliyorum. İkisini de yaparsa söz ben evet veririm.
Şöyle.
İkisini de aynı anda bir oradan bir buradan yapması.
Abi bak. Abi yok artık, ikisini nasıl yapacağız ya?
Faruk sen bizimle dalga geçmeye mi geldin buraya?
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Yok be abi.
Dışarı çık. <laughs>
Hayır diyorum. Yapamadı. İki ayağını yapsaydı söz evet deyip geçirecek.
Ben evet diyorum ama
<laughs> Oğlum bir şey olmuyor.
<laughs>
iki evet olması gerektiği için seni alkışlarla uğurluyoruz.
Abi İban var bu arada.
Seneye bir daha.
Almışsın zaten.
Nasıl sana düşman kazandırıyorum. Türkiye yeteneklerini aramaya devam ediyor. Eğer siz de bu serilere katılmak istiyorsanız abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Yeni yarışmacımız Yamen aramızda. Hoş geldin, ismin nedir?
Yama.
Cidden ismin Yamen mi? Nerelisin?
Kütahya.
Bir yeteneğini sergileyebilir misin bize?
Bir kaşımı oynatabiliyorum işte kaş dansı.
Sendeyiz.
Yok artık, inanamıyorum ben ya. Yeterli mi hocam? Bu arada profesyoneller bunu yapıyor. Herkes denemesin diyelim. Buğra hocam evet mi hayır mı?
Deniyorum. Ben yaparsam hayır. Ben evet diyorum hocam.
Yamen.
Yaptığına inandım. Yetenek var.
Bugün kaşını oynatan yarın nerelerini oynatmaz?
Peki ikinci turda ne yapacak?
Götü başı oynayacak bu sefer.
Kulak oynatabiliyor mu? Yoksa çalışacak mısın ikinci tur için yani?
Çok az, çok az oynuyor ya.
Ya onda bir şey yok hocam, al.
Ya Mertcan hocam da oynattığı için bu yetenek değil yani.
<laughs> Ne alaka, ben yapınca yetenek sayılmıyor mu? Yamen şimdi şöyle açıyorum.
Bir şey yetenek. Aaaa!
Aç.
Yamen bunu diyoruz, yanlış anlama bize.
Hayda.
Yanlış anlama ama
Amına koyayım. Acun yayında mıyız?
güzel bir olay ama geliştirip bir daha gelirsen sevinirim. İBAN'ın var mı Yamen?
Var.
Tamam, İBAN'ını bana Instagram'dan yolla, 50 lirayı hak etti, bir evet aldı.
<laughs> Tamam hocam.
Kaş oynattı.
Mertcan Bahar'dan Bastille gönderilen 30 TL.
Eğitimine mi ayıracaksın bu parayı?
Görüşürüz. Yo boğaz bir şey yerim.
Bir şey yersin, cips al. Hayat sana güzel, görüşürüz.
Bak bende de bir yetenek var.
Nedir mesela şu an? Bir gözün öyle kaldı.
Mesela racon sahnesi için dizilerde aranan yüzler olur ya. Bir gözü böyle kırmızı.
Bu biraz engel olmuyor mu <laughs> hocam? Yani bu kız kim bu hocam?
Hayır.
Yenge duymasın.
Hayır Doğukan ismi.
Buğra abinin yeni manitası.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Hayır diyorum ben bu arkadaşa. Amına koyayım.
Acun yayında mıyız?
Doğukan'ı atıyoruz kamera açmadığı için.
Gökhan açıyor mu bir?
Açıyor mu iki?
Tacizden adli işlemler başladı, haberin olsun Buğra abi.
Niye adli işlem başlattı şimdi?
Kamera şartı var. Taciz.
Ya hadi be abicim ya.
Bu ne alakası var bu? Adli işlemler başlatıyor bir de.
Ne ara başladı? Eyvah!
Patlat Bedo.
Biz jüriler olarak seni uğurluyoruz. <laughs> Sagancığım bir yeteneğini göster, 100 liranın sahibi ol.
Tabii hocam.
Sendeyiz.
Sonra o anı mıncıklayasım geldi ya.
Çok büyük yeteneklerim var. Kafama değdirebiliyorum. Öyle bir yeteneğim var.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Sagan'ı uğurluyoruz.
Aa.
Ya yeteneğe baksana, s*** kafasına değdirebilmesi nasıl bir yetenek?
Ama sen değdirebiliyor musun aga?
Ben değdiremem. Ha, evde denemeyin arkadaşlar.
Yetişmez.
Profesyoneller bile zorlanıyor bunu yaparken. Yeni yarışmacımız Görkem.
Rize'den katılıyorum abi. Rize'den.
Rize'den katılıyor evet.
Rizeli Görkem diyebilir
Karadeniz.
Mertcan abi diyebilirsin abi.
miyiz peki? Bize bir yeteneğini göster. 100 liranın sahibi ol.
Dediğim şeyi yapsam olur mu? Yani dilimi burnuma değdirsem.
Ne? Dilini burnuna değdireceğim.
Aynen.
Büyük yetenek mi olması?
Dayı zaten sen şimdi mantıken burnun biraz yanlış <laughs> anlama uzun. Değmesi normal değil mi?
Aynen. Abi bilmiyorum yani.
Bak benim de burun çünkü şey.
Ben değdiremiyorum.
Laz olduğumuz için kolay bizim için burunlu şeyler.
Yok. İmkanı yok.
Değdiremiyorum. Tamam bir deneyelim. Değiyor mu şu an?
Değdi değdi.
Bir tane evet'i kapsın mı? Hocam burnuna değdirmek ne?
Daha var mı böyle değişik bir yetenek?
Önceki adam daha büyüğünü yapabiliyordu. <laughs> Kafasına değdirebiliyordu.
Ben evet diyorum. Benim için bir yetenektir.
Hocam siz her şeye evet derseniz biz bitmişiz. <laughs> Mıncırasında geldi mi?
Mıncırasım geldi burnunun.
Görkem şimdi şöyle, buraya çok isimler geliyor. Hani çok yeteneğini sergilemeye gelen insanlar oluyor. Haksızlık olmaması adına biz seni misafir etmiş olalım.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
<laughs> Yok 20 lira okey sen atayım sana. İBAN'ın var mı?
Bir şeyim yok. Ben para istemem ya. Öylesine geldim.
O zaman biz misafir edelim.
Sizleri tanımak istedim abi.
Biz seni misafir etmiş olalım. Sen seneye bir daha gel.
Teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Bravo.
Sokaktan milletin sesi geliyor olabilir.
Milletin sokakta ne işi var ama?
Gazapizm sokakta demedim mi ben sana <laughs> geçen?
Yasak.
O adama yasak vurmuyor.
Gazap.
İzni var. Gökben'cim hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arka plan falan bir var, hazırlık var hocam.
Seni
Ezan okunuyor hocam.
O zaman biz Gökben'i misafir etmiş <laughs> Bir yeteneğin var mı?
iki tane var. Birincisi baş parmağımı şuraya değdireceğim. İkincisi de şunları bir de şunu aynı anda ağzıma tıkacağım.
Hadi canım. Başlayalım.
Tamam, ilk bunu yapıyorum abi.
Evet.
Bak şimdi. Böyle.
Bekle bir deneyelim. Tescilleyelim oluyor mu diye. Dayı mümkün değil, parmak kopar.
İkincisine geçeyim mi abi?
İnanılmaz bedenlerde bugün. Bu hareketle evet'e yaklaştım ben de. İkinciyi yaparsan evet abi.
Oo, tamam açıyorum abi bak.
Orada nerelisin Gökben?
İstanbul'dayım da Eskişehir'de yaşıyorum abi.
İstanbullu Gökben diyebilir miyiz?
Diyebilirsin abi. Ama göt ben deme.
<laughs> Stand-up da var hocam, yakaladım.
Stand-up da var. Her şey var. Cırasım geliyor herkes ya.
Açtım abi. Ben susacağım abi. Bak.
Susacağım diyor sanki, nasıl konuyor? İkinciyi de tık. Brownie girmez. Ağzını kaparsa ben evetim Brownie girdiği halde. Yok artık diyorum abi. Ve yedin mi onu?
Ben evet diyorum. Yıldızlı evet. Yıldızlı evet. Zaten yarışmanın parası şu an ağzında.
Ben Ohannes diyorum. Gökben çok güzel iki...
Oha metremize bakalım.
<laughs> Ahmet. Güzel iki yetenek izlettin bize. Çok teşekkür ederiz sana. Biz seni misafir etmiş olduk. <laughs> İBAN'ın var mı Gökben, İBAN?
Konuşamıyor. İban da veremez. Güzel devam et yemeğe.
İBAN'ını gönder ya da söyle bana ya da Instagram'dan at bana. 100 liranın sahibi oldu. Bir de çocuk şimdi masraf etmiş.
Ağzında zaten bir 40-50 lira girdi.
Bugün para dağıtıyoruz. Yetenekli izleyicilerimiz sağ olsun. Yetenekli adam tebrikler yazdım.
Ağzımdakini de yuttum abi.
Süpersin, inanılmaz. Göstereyim. 100 liranın sahibi Gökben Duman oluyor. Yolladım. Esad'ı bu programdan sonra <laughs> yardım
Yardım edecek o zaman.
Tamam.
edecek sana.
Ben seni eskisi gibi sevmiyorum.
Hadi çek birini artık ya. Ne anlatıyor o da belli değil. Ben ses keseyim sonra.
WhatsApp'tan atayım.
Ya WhatsApp'tan bir şey atma, videodayız ama.
Aynen.
Hoş geldin Ohannas. Yüzü gözükmüyor çocuğa.
Biraz olabilir.
Piksellikten dolayı görünmüyor.
YETENEĞİNİ GÖSTER, 100 liranı al git.
Abi şimdi iki tane yeteneğim var. İkisi de el üzerine. İlk olarak parmağımı sınırsız bir şekilde çıtlatabiliyorum.
O yetenekli ben de yapabiliyorum onu. Ama ben ayak parmağımda yapabiliyorum.
Çok da var.
Dinle.
Bu hastalık hocam.
<laughs> Diğerini görelim biz.
Sonuçta Allah'ın bir lütfu abi. Hastalık. Abi diğeri elimi böyle şak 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 diye vurabiliyorum.
Yetenek gibi hocam.
Biz seni misafir etmiş olalım. <laughs> Kameraya baksana.
Tamam abi.
Ya da sen bana IBAN at, bu yeteneği 20 lira verelim.
Vallahi abi Allah razı olsun ya. Lazımdı.
<laughs> Mesela 20 lirayı ne yapacaksın? Eğitimine mi?
20 lirayla gidip şey yapabilirim. Kendime bir döner alabilirim. Ya bunu farklı yerlerde geliştirebilirim.
<laughs>
Eğitimine.
Böyle attım abi. 5 liram var orada da.
Artık 25 oldu.
Teşekkürler abi, çok sağ ol.
Buranın oturuşa bak, tam jüri oldu ya. Nedir Hasan'cım yeteneğin?
Abi bir dakikada 3 tane maden suyu.
Süreyi tutuyoruz.
Bir dakika.
1 dakika 1 saniye bile geçerse yenilirsin.
Ya bir dakikada ben yarısını zor içiyorum.
Dayı patlama yaşar ki çocuk.
Bak, parayla artık hastane masraflarını.
Hasan daha önce yaptın mı bunu yani, bir sağlıksal problem yaşamadın?
Yo.
Hep yaptığım iş diyorsun Hasan.
Abi ne diyorsun ya? Ben tek tek işte bunların hepsini bitirdim.
Süreyi başlatacağım ben.
Hazır mısın Hasan?
Hazırsan hazırım de.
Açtın, başlat. 3, 2, 1, başlat süreyi.
3, 2, 1 başladı.
Dayı bir dakikada. Onu bitirdi 3 saniyede. 3 saniyede bitirdi birini. Onu da bitirdi.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Bitmedi o, bitmedi, bitmedi.
Ya içinde var. İçinde var. 15 saniye oldu. Son 30 saniyesi kaldı yarışmacımızın.
Çok heyecanlıyım şu an.
<laughs> Geğiriyor şu an.
Evet. <laughs> Şu an sıçtı o çocuk.
<laughs> Kusacak şimdi.
Abi sen ciddi olamazsın.
Eyvah.
Bitiremedi.
35 saniye, 36'dayız şu an. 37. Son 20 saniye, 15 saniye kaldı. Son 15 saniye. Parayı alabilecek mi? Bitti mi? Bitti. 51, 52, 53 ve 1 dakika olmadan ayakta alkışlanır buna.
Hasan muhteşemdin. Şu an geyiklerini duyup komşular geldi.
Abi kazandım.
Yıldızlı evet veriyorum kardeşime ben.
100 lirayı alırsan nereye harcayacaksın bu 100 lirayı?
100 lirayı alırsam okul masraflarını karşılarım.
Şimdi şöyle yapalım.
Biz seni misafir edelim burada.
Biz seni misafir etmiş olalım.
Nerede?
Burada.
Abi göndermiyor musun?
Lan şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Gel ya, gel ya. İbrahim Tatlıses yapıyordu ya. Hasan 100 lirayı kazandın. Şimdi gelmiş olması lazım Hasan. Bayağı bir zorluk yaşadık arkadaşlar.
Ha geldi abi. Abi teşekkür ederim, geldi.
Çünkü geldi mi?
Geldi geldi abi.
Güle güle harca. Kendine çok iyi bak. Bu konuda kendini geliştir.
Çok teşekkür abi.
Bir dahaki sene 5 şişe istiyoruz senden.
Tamam 5 şişe. Bir dakikada 5 şişe.
Büyük yetenek geldi abi, rahat ol, buradayım.
Abi dedi çok büyük bir yeteneğim var. Normalde seçmelere gitmiş otellere girememiş. Burada denemek istedi şansını.
Ha tamam, deneme geldi.
Nerelisin Ahmet?
Şimdi abi büyük yetenek.
Tanıyoruz biz Ahmet'i.
Abi Trabzon, Trabzon abi.
Sürmenelisin.
Memleketliyiz.
Bana 3 senedir sürmene bıçağı yollayacaksın sözde.
Memleket. Aynen abi.
Keşke yani yarışmaya gelirken sürmene bıçağı
Daha yeni tanıştık 3 sene.
Yani bir artın olurdu burada.
getirseydin en azından bir.
Alayım içeriden abi. Büyük yetenek. Burun yeteneği ama.
<laughs> Tamam.
İnce yerden vurdu.
Böyle yapabilen var mı abi <laughs> hayatında?
Bir daha göster.
Ama tutman lazım onu sen. Bir dakika nefesini öyle tut.
Şimdi oha.
Evet vereceğim.
Şu an heyecanla bekliyorum.
Bir dakika tutman lazım nefesini öyle.
Hayır oğlum, burnunu görelim. Lan burnu
Hı. Daha ne kadar göreceksin abi? Dur yapayım abi.
Abi sen onu tutamıyor musun öyle?
<laughs> Onu
Abi daha nasıl tutayım o kadar? O kadar en fazla.
Bir dakika öyle tut, evet ya.
Ya boğulacağım mı amına?
Abi <laughs> 10 saniye tut en azından, bir görelim. Görmeden açılıyor çünkü.
Abi ne yapayım o kadar tutabilirim.
Tut iyice, sık kendini iyice.
<laughs>
kimse yapamaz bunu.
Yani bu
Büyük yetenek değil mi Mertcan abi?
geliştirilmesi lazım. Yani bir dakika tutabilseydi ben evet verirdim.
Abi bir dakika tutamam mı o kadar da?
Ya bir dakikayı geç 20
Ben tutar.
En fazla.
saniye bile tutabilse yapardı ama biz seni misafir etmiş olalım Ahmet.
Abi 20
Zaten ne sürme ne bıçağı getirdin ne bir şey getirdin.
büyük. Yok abi tükendi, fabrikalar kapanmış.
Tamam, Esat'ı bul, o burnunu öyle <laughs> tutsun seni.
Haber geldi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Böyle bir seriye başlamak istedim. Çok da eğlendiğim bir video oldu. Buğra kardeşime çok teşekkür ederim. Geldi burada jürilik yaptı.
Rica ederim, rica ederim.
Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup video beğenmeyi unutmuyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.